Ben şimdi nereden bulacağım bu kemancıyı ya? Kemancı neredesin?
Ay, öleceğim kız.
Oh my God.
Ben balık burcuyum. Ay, ay.
Gel, gel, gel ablana gel. İşte böyle.
Bülent görmesin, bayılır.
Bencil. Bu parayı ödeyecek.
Yok çok doğru. Artı.
Bir gün aç kalacak.
Aa.
Ya ne yapıyorsun?
Safiye boğulacak okyanus dalgasında.
Sarışın bekliyordum, esmer çıktı.
Safiye sen bunu hak ettin.
Öpebilir miyim?
Saçmalama be. Hadi şuradan.
Dünya Güzellerim Tatilde yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.